Birçok savaşa sahne olan işgal altındaki Golan Tepeleri İsrail için neden önemli? beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedi günü sabahı İsrail Mısır'a, akşamı ise Suriye'ye saldırdı ve ikinci Arap-İsrail Savaşı'nı başlattı. Veya diğer adıyla Altı Gün Savaşı'nı. Altı gün deniyor zira savaş altı gün içinde İsrail'in mutlak zaferiyle sonuçlandı. on Haziran akşamı itibariyle İsrail sadece Batı Şeria ve Gazze şeridinin değil, Mısır'ın Sina Yarımadası'nın ve Suriye'nin Golan Tepelerinin de hakimiydi. Takip eden otuz yılda İsrail Sina'dan ve Gazze'den tamamen, Batı Şeria'dansa büyük oranda çekildi. İsrail bin dokuz yüz altmış yedide işgal ettiği topraklardan sadece Golan Tepelerinden çekilmedi. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin üç yüz elli nolu kararı uyarınca barış gücüne devrettiği yüzde beşlik kısım hariç. İsrail'in Golan Tepelerini işgal altında bulundurmaya devam etmesinin birden fazla sebebi var. Gelin bu sebeplere yakından bakalım. Stratejik konumu nedeniyle Golan Tepelerini kontrol etmek İsrail için büyük önem taşıyor. Golan Tepeleri on dokuzuncu yüzyılın ortalarından beri Siyonist hareketi liderlerinin hedefi oldu. Siyonist hareket, Golan'ın siyasi ve dini bir boyut taşıyan haritalarını çizerek Yahudi sembolleri içerdiğini iddia ettiği su kaynaklarını ve arkeolojik alanları tespit etti. İsrail kamuoyunun büyük çoğunluğu Golan Tepelerinin korunması ve ondan vazgeçilmemesi gerektiği konusunda hemfikir. Bu fikir birliği Knesset tarafından çıkarılan bir dizi yasa, özellikle de bin dokuz yüz seksen birdeki Golan İlhak Yasası'yla desteklenmiş oldu. altmış iki kilometre uzunluğundaki Golan Tepeleri bin iki yüz kilometre karelik bir alanı kaplarken genişliği on iki ila yirmi altı kilometre arasında değişmekte. Tepelerin göreceli yüksekliği sayesinde hem İsrail işgali altındaki Filistin toprakları hem de Suriye toprakları çıplak gözle görülebiliyor. Golan Tepeleri İsrail tarafında Celile ve Taberiye Gölü'ne bakarken Suriye tarafındaysa sadece altmış kilometre uzaklıktaki başkent Şam'a giden yola hakim bir konumda. Golan Tepeleri ayrıca Ürdün ve Lübnan ile sınır komşusu. Suriye ordusunun hareketlerini izlemek için İsrail'in tepelere kurduğu askeri uyarı istasyonları İsrail için tepelerin önemini daha da artırıyor. Ancak güvenlik ve askeri önemine rağmen İsrail'in Golan Tepelerindeki kontrolünün devam etmesinin sadece bu iki sebeple sınırlı olmadığını söyleyebiliriz. Aynı şekilde doğal kaynaklar ve su kaynakları da Tel Aviv ve Golan'da kalması için önemli bir motivasyon sağlıyor. İsrail, Haziran bin dokuz yüz altmış yedide Arap devletleriyle Altı Gün Savaşı sırasında Golan'ın kontrolünü ele geçirdi ya da Arap kamuoyunun inandığı gibi o dönem Suriye Savunma Bakanı olan Hafız Esad tarafından tepelerden vazgeçildi. Golan'ın stratejik önemi, coğrafi konumu, verimli toprakları ve tatlı suyunda yatıyor. Askeri ve ekonomik önemi nedeniyle de Suriye, bin dokuz yüz yetmiş üç savaşında tepeleri geri almaya çalıştı. Ancak İsrail saldırıyı püskürttü. Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dörtte Suriye ile imzalanan ve iki taraf arasında askerden arındırılmış bir tampon bölge kurulmasına izin veren geri çekilme anlaşmasının bir parçası olarak iade ettiği ek bir yerleşim bölgesini İsrail ele geçirdi. O zamandan beri Birleşmiş Milletler gücünün bölgeyi denetlemesi sayesinde ateşkes sağlanmakta. İsrail yetkililere göre İsrail'in üzüm üretiminin yüzde yirmi biri, maden suyu üretiminin yüzde ellisi ve sığır etinin yüzde kırkı Golan'dan geliyor.
Golan Tepeleri kronik su kıtlığından dolayı gerek İsrail gerekse Suriye için stratejik önem arz ediyor. Golan Tepeleri dört Haziran bin dokuz yüz altmış yediden önce Suriye'nin su rezervlerinin yüzde on dördünü oluşturmaktaydı. Golan aynı zamanda İsrail ve Filistin toprakları için birincil su kaynağı olan Taberiye Gölü'nün üçte birinin de kaynağı. bin dokuz yüz altmışlı yılların ortalarındaki su sorunu, Şam'ın İsrail'i Ürdün Nehri'nin kaynaklarını kendi lehine çevirmekle suçladığı bin dokuz yüz altmış yedi Savaşı'na yol açan İsrail-Suriye anlaşmazlığının ana sebeplerinden biriydi. Haziran bin dokuz yüz altmış yedi itibarıyla Golan'da yaklaşık iki yüz elli köy ve çiftlik vardı ve bölgede çoğu bin dokuz yüz altmış yedi ve bin dokuz yüz yetmiş üç savaşları sırasında ayrılmak zorunda kalan yaklaşık yüz elli bin kişi yaşıyordu. Bunların sadece yirmi iki bini bölgede kalarak tarım ve hayvancılıkla uğraştı. Zamanla İsrail yaklaşık otuz Yahudi yerleşim birimini inşa ederek bölgeyi İsrail askeri yönetimi altına aldı. bin dokuz yüz altmış yediden bu yana yaklaşık yirmi altı bin İsrail yerleşimci Golan'a taşındı. Meyve bahçeleri, şarap imalathaneleri ve oteller inşa ederek burayı bir tatil beldesine dönüştürdü. Ayrıca çoğu Dürzi olmak üzere yaklaşık yirmi iki bin Suriyeli'ye vatandaşlık alma seçeneği sunuldu. Ancak çoğu Suriye vatandaşlığını korumayı tercih etti. Karşılığında Knesset'e oy vermek ve İsrail pasaportuna sahip olmak dışında İsrail vatandaşlarına tanınan hakların çoğunu kullanmalarını sağlayan daimi ikamet statüsü elde etti. doksanlı yıllarda başlayan İsrail-Suriye müzakereleri Suriye'nin tamamen restore edilmesini talep ettiği Golan Tepeleri konusunda durdu. iki bin yılında İsrail ve Suriye, Golan'ın olası iadesi ve bir barış anlaşması konusunda yüksek temsilli görüşmeler yaptı. Ancak müzakereler yine durdu ve Türkiye'nin aracılık ettiği mütakip görüşmeler de başarısız oldu. iki bin on yılında Suriye Devlet Başkanı Beşar Esed özel bir mektupta eski A B D Başkanı Barack Obama'dan Suriye ile İsrail arasında yeni barış görüşmelerine sponsor olmasını istedi. Ancak iki bin on birde patlak veren Suriye İç Savaşı her şeyi değiştirdi. On yıllardır sakin olan Golan, Suriye Savaşı sırasında bölgesel gerilimlerde kritik bir nokta olma statüsüne geri döndü. Mart iki bin on dokuzda dönemin A B D Başkanı Donald Trump'ın İsrail'in Golan Tepelerinin üzerindeki egemenliğini tanıyan kararı imzalaması, iç savaş nedeniyle Suriye'de oluşan de facto bölünme ile birlikte İsrail'in Golan Tepeleri üzerindeki tahakkümünü pekiştirdi. IŞİD'in bölgeye sızması nedeniyle Golan'dan çekilen ve örgütün bölgeyi terk etmesiyle de mevzilerine geri dönen Birleşmiş Milletler güçlerinin yanı sıra iki bin on sekizde Rusya kendi bayrağı altında Golan Tepesi'nde ateşkes izleme güçleri konuşlandırdı. İsrail'in Gazze'ye yönelik son saldırısının dışında Rusya, Gazze'deki savaşın Suriye topraklarına sıçramasına ve bölgesel bir savaşa dönüşmesine karşı çıktığını açıklayarak Suriye'nin güneyindeki İranlı milislerle İsrail arasındaki roket atışlarının artmasının ardından ateşkesi izlemek için Golan sınırına iki yeni gözlem noktası kurdu. Rusya'ya bağlı gözlem noktalarının sayısı yediye çıkmış durumda. Bu noktalar Golan Tepesi'nin Suriye tarafında kalan Kuneytra şehrinin batı kırsalındaki köy ve kasabalarında bulunuyor.